Uzak Şehir. Gelecek Hafta. Uzak Şehir sezon finaline adım adım yaklaşırken nefes kesen sahneleriyle ekranları sallıyor. Cihan Boran'ın katilini öğrenir fakat bu bilgi doğru değildir. Herkes Boran'ın katili Nadim sanıyor. Ama asıl gerçek çok daha karanlık. Gerçek katil Ecmel. Ancak bu iftira Nadim'in üzerine kalınca olaylar içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Şahin ve Nare bu kaos ortamında evlenmeye karar veriyor. Ama Özkan'ın ölümü Nare'yi derinden sarsıyor. Yine de Şahin'e tutunarak ayakta kalmaya çalışıyor. Kaya ve Nadim uçurumdan arabayla düşüyor ve ardından araç infilak ediyor. Ama Kaya hayatta kalacak çünkü yanına yeni bir partner geliyor, İpek. Öte yandan Demir, babasının ölümünden Kaya ve Boran ailesini sorumlu tutuyor ve bu nefret onu intikam yoluna sürüklüyor. Artık geri dönüş yok. Dizi sezon finaline doğru ilerlerken ihanet, aşk, ölüm ve intikam aynı anda sahne alıyor. Bu büyük yüzleşmeleri kaçırma. Videoyu beğen, yorumunu yap ve abone olmayı unutma.